Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle binom konusunun özetini yapacağız ve arkasından da çok orijinal sorular çözeceğiz. X artı y üzeri n'in açılımına binom açılımı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu açılımı yaparken şöyle bir mantık kullanıyoruz. N'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r şeklinde bir mantık kullanıyoruz. Yani e, n'den r'yi çıkartıyoruz, x'in üzerine yazıyoruz, r'yi de y'nin üzerine yazıyoruz. O halde arkadaşlar bakın x artı y üzeri n'de n'in sıfırlısıyla başladığımızda ne olacak? E, x üzeri n eksi sıfır olacak çarpı y üzeri sıfır. Ki y üzeri sıfır da nedir? birdir. O yüzden yazmıyoruz. N'in birlisi nedir? X üzeri n eksi bir çarpı y üzeri bir. N'in ikilisi çarpı x üzeri n eksi iki çarpı y üzeri iki. Evet, gördüğünüz gibi burada belirtmiş olduğum mantığa göre bu açılımı yapıyoruz. Ta ki nereye kadar? N'in n'lisine kadar. Bakın n'in n'lisine, yani son terimde ne oluyor? E, n'in n'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi n sıfır olacak çarpı y üzeri n. X üzeri n sıfır, e, x üzeri sıfırda bir olduğu için yazmamıza gerek yok. X artı y üzeri n binom açılımının özellikleri. Birinci özelliğimiz şudur. X artı y üzeri n açılımında n artı bir tane terim vardır. Bakın a artı b üzeri beşin binom açılımını yaparsak kullanacağımız mantık neydi arkadaşlar? N'in r'li kombinasyonu çarpı burada a ve b olduğu için ne diyoruz? A üzeri n eksi r çarpı b üzeri r. O halde beşin sıfırlısıyla başladığımızda beşin sıfırlı kombinasyonu çarpı a üzeri beş eksi sıfır çarpı b üzeri sıfır artı beşin birli kombinasyonu çarpı a üzeri beş eksi bir yani dört oluyor çarpı b üzeri bir. Böyle devam ettiğimizde arkadaşlar en son beşin beşli kombinasyonu çarpı a üzeri beş eksi beş sıfır oluyor çarpı b üzeri beş oluyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar beşin sıfırlısından beşin beşlisine kadar altı tane terim vardır. O yüzden bu biz bu açılımı yapmadan direkt buradaki n'e bir eklediğimizde terim sayısını buluyoruz. Dikkat ettiyseniz bu ikinci özellik arkadaşlar x artı y üzeri n açılımında her terimdeki x ve y'lerin üstleri toplamını yani n'i verecektir demek istiyor. N eksi r ile r'nin toplamı neyi veriyor arkadaşlar? N'i veriyor. Zaten bizim açılımında kullandığımız mantık neydi? Tekrar söylüyorum. N'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r'dir. Bakın burada n eksi r ile r'yi topladığımızda gerçekten de bize neyi verecek? N'i verecek. Burada şu açılımı teker teker her bir terimi incelediğinizde bakın a üzeri beş, b üzeri sıfır toplamları beşi veriyor.
A üzeri dört, B üzeri bir toplamları beşi veriyor. A üzeri üç, B üzeri iki toplamları beşi veriyor. X artı y üzeri n açılımında x ve y yerine bir yazarsak katsayılar toplamını buluyoruz. Örneğin iki x artı y üzeri beş açılımının katsayılar toplamını bulmak istiyorsam ben ne yapacağım? X ve y yerine ne yazacağım? bir yazacağım. Bunu yazdığım takdirde iki çarpı bir artı bir üzeri beş olacak. Buradan da arkadaşlar üç üzeri beş sonucunu bulacağız. X artı y üzeri n açılımında sabit terimi bulmak için x ve y yerine sıfır yazmalıyız arkadaşlar. Örneğin x eksi iki üzeri açıl, e, x eksi iki üzeri altı açılımında sabit terim nedir? Ben burada x yerine sıfır yazarsam y yok. O yüzden sadece x yerine sıfır yazıyorum. O halde ne olacak? sıfır eksi iki üzeri altı nedir? E, iki üzeri altıdır. Çift kuvvet eksiği yutuyor biliyorsunuz. Bu da nedir? altmış dörttür. Yani sabit terim burada altmış dört olacaktır. Bu son derece önemli bir özellik. O yüzden bakın olabildiğince yıldız koyuyorum. X artı y üzeri n x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan r artı birinci terim n'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı r oluyor arkadaşlar. Zaten x artı y üzeri n'i açarken biz bu mantığı kullanmıştık. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu son derece önemli, tamam mı? Şimdi örneğin şöyle bir şey yapalım. Ee, x artı y üzeri yedi açılımında baştan beşinci terimi bulmak istiyoruz. O halde arkadaşlar baştan beşinci terimi bulacaksam ben n'in dörtlüsüyle başlamam gerekiyor. Düzeltiyorum. Burada e, n ifadesini kullanmamam gerekiyor. Çünkü n burada yedidir. yedinin dörtlü kombinasyonuyla başlamam gerekiyor. Neden dörtlü kombinasyonuyla başlıyorum? Çünkü ilk terim yedinin sıfırlısı, yedinin birlisi, yedinin ikilisi, yedinin üçlüsü, yedinin dörtlüsü. Yani beşinci terim yedinin dörtlüsü oluyor. Burada arkadaşlar şunu unutmayın. Baştan r artı birinci terim diyorsa e, burada r art, n'in r artı birli kombinasyonu değil, n'in r'li kombinasyonuyla başlayacaksınız. Bu işin püf noktası budur arkadaşlar. O halde yedinin dörtlü kombinasyonu dedik. Çarpı x üzeri yedi eksi dört çarpı y üzeri dört olacaktır. Yani yedinin dörtlü kombinasyonu çarpı x küp çarpı y üzeri dört bize baştan beşinci terimi verecektir. Altıncı özelliğimiz x artı y üzeri iki n açılımında ortanca terimi soruyor. Şimdi arkadaşlar Ortanca terimden söz edebilmemiz için tek sayıda terim olmalı. Çift sayıda terim olursa ortanca terim olamaz. O halde tek sayıda terim oluşabilmesi için buradaki kuvvetin çift olması gerekiyor ki terim sayısını bulmak için hatırlıyorsanız burada bir arttırıyorduk. E şimdi iki n çift. E terim sayısı nedir burada? Terim sayısı burada iki n artı birdir. Yani tek sayıda terim vardır. O halde ortanca terimi bulabiliyoruz. Nasıl mı buluyoruz? iki n'in n'li kombinasyonu diyoruz. Çarpı x üzeri iki n eksi n çarpı y üzeri n'dir. Yani aslında şöyle bakın iki n'nin n'li kombinasyonu çarpı x üzeri iki n eksi n çarpı y üzeri n'dir. Buradan da arkadaşlar çerçeve içerisine aldığım yapıyı elde ediyoruz. X artı üç y üzeri n ifadesinin açılımında on iki tane terim varsa n doğal sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar terim sayısını nasıl buluyorduk? N'i bir arttırdığımızda terim sayısını buluyorduk. O halde n burada nedir? on birdir. X eksi üç y üzeri dokuz ifadesinin açılımında baştan beşinci terimi bulun diyor. Şimdi arkadaşlar bizim e, bununla ilgili özelliğimizi bir hatırlayalım. Baştan r artı birinci terim nasıl bulunuyordu? N'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r ile bulunuyordu. E şimdi burada baştan dördüncü terim diyorsa, nasıl ki baştan r artı birinci terim dediğinde r ile başlıyorduk. O halde baştan beşinci terimde de arkadaşlar n de burada dokuzdur. Onu da unutmayalım. dokuzun dörtlüsüyle başlamamız gerekiyor. Yani dokuzun beşlisi değil. bir eksi dokuzun beşinci terim diyorsa dörtlüsüyle başlayacağız. Çarpı ilk terim burada arkadaşlar x'tir. X üzeri dokuz eksi dört diyeceğiz. Çarpı ikinci terim eksi üç y'dir. Eksi üç y üzeri dört diyoruz arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar dokuzun dörtlü kombinasyonu çarpı x üzeri beş çarpı çift kuvvet eksi yutuyor. O halde üç üzeri dört çarpı y üzeri dört diyeceğiz. Son hali dokuzun dörtlü kombinasyonu çarpı üç üzeri dört çarpı x üzeri beş çarpı y üzeri dört bizim aradığımız terimdir. iki x eksi üç y üzeri on ifadesinin açılımında terimlerden biri a çarpı x üzeri altı çarpı y üzeri dört ise a kaçtır? Şimdi bu terimin arkadaşlar baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Diyoruz ki baştan r artı birinci terim olsun. Baştan r artı birinci terimse bu. O halde onun r'li kombinasyonuyla başlamamız gerekiyor. Çarpı ilk terim iki x olduğu için iki x üzeri on eksi r diyeceğiz. Çarpı ikinci terimde eksi üç y olduğu için eksi üç y üzeri r diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bu ifade e, bu ifadede x üzeri altı y üzeri dört olduğuna göre Bakın eksi üç y üzeri R'de R dört olursa y üzeri dördü bulacağız. E, R dört olursa burada on eksi dört altı, oradan da x üzeri altıyı bulacağız. O halde arkadaşlar R'yi buradan dört e, buluyoruz. R'yi yerine yazarsak onun dörtlü kombinasyonu çarpı iki x üzeri on eksi dört çarpı eksi üç y üzeri dört diyoruz. Ve buradan arkadaşlar onun dörtlü kombinasyonu çarpı iki x üzeri altı çarpı eksi üç y üzeri dört de eksi e, çift kuvvet eksi yutuyor. O halde üç y üzeri dört diyebiliriz. Bunu da düzenlediğimizde onun dörtlü kombinasyonu çarpı iki üzeri altı çarpı x üzeri altı çarpı üç üzeri dört çarpı y üzeri dört diyebiliriz. O halde burada son düzenlemeyi yaptığımızda onun dörtlü kombinasyonu çarpı iki üzeri altı çarpı üç üzeri dört çarpı x üzeri altı çarpı y üzeri dört. Şurası arkadaşlar bize istenilen a'yı verecektir. Bakın çerçeve içerisine aldığım katsayı istenilen sayıyı yani a'yı verecektir. A artı b üzeri n açılımında bir tane terim burada verilmiş. Buna göre n artı k kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar özelliklerimizden birisi şuydu. Bu açılımda e, her bir terimde A ve B'nin kuvvetleri toplamı bize n'i verecek. O halde n burada nedir? A'nın kuvveti olan dört ile B'nin kuvveti olan altının toplamıdır. Yani ondur. Peki burada arkadaşlar K'yı nasıl bulacağız? Yani katsayıyı nasıl bulacağız? N'i bulduk. N burada on. Şimdi onun yani şuradaki terim K çarpı A üzeri dört çarpı B üzeri altı terimi baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsak ne diyoruz? Baştan R artı birinci terim olsun diyoruz. Eğer bu baştan R artı birinci terimse ne diyoruz o zaman? onun R'lisiyle başlıyoruz. Çarpı A üzeri on eksi R çarpı B üzeri R diyoruz. E şimdi burada arkadaşlar e, B'nin kuvveti R ise şey, B'nin kuvveti R, burada da B'nin kuvveti altı ise R'ye ne diyoruz? R burada kesinlikle nedir? altıdır diyoruz. E, R altı ise o zaman bu onun altılısı çarpı A üzeri dört çarpı B üzeri altı olacaktır. Dolayısıyla buradan da arkadaşlar K'yı bulmuş oluyoruz. K burada çerçeve, çerçeve içerisine aldığım sayı olmuş oluyor. Evet, K'yı da onun altılı kombinasyonu olarak buluyoruz. O halde e, N artı K ne oluyor? N artı K burada e, on artı onun altılı kombinasyonu oluyor arkadaşlar.
Değişik bir soru. Bu açılımda sabit terimi soruyor. Şimdi sabit terimi bulmak için arkadaşlar normalde x yerine ne yapıyoruz? X yerine sıfır koyuyoruz. Fakat burada x yerine sıfır koyamayız. Neden? X yerine sıfır koyarsak burada bir bölü sıfır tanımsız olacaktır. O halde şu mantıktan gideceğiz. Sabit terim baştan r artı birinci terim olsun diyeceğiz. Yazıyorum bakın. Sabit terim baştan r artı birinci terim olsun. O halde onun r'lisi çarpı x kare üzeri on eksi r çarpı bir bölü x küp üzeri r bize sabit terimi verecektir. Bunu düzenleyelim arkadaşlar şimdi. Onun r'li kombinasyonu çarpı x üzeri yirmi eksi iki r çarpı bu da bir bölü x üzeri üç r olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu e, ifadenin sabit terim olabilmesi için bunların sadeleşiyor olması gerekiyor. E bunların sadeleşiyor olması neye bağlıdır? yirmi eksi iki r'nin üç r'ye eşit olmasına bağlıdır. Yani x'in kuvvetleri eğer eşitse bunlar sadeleşecektir. Buradan arkadaşlar yirmi eşittir beş r ve r eşit dört elde ediyoruz. O halde bizim sabit terimimiz ne olacaktır? Hemen söylüyorum. Onun dörtlü kombinasyonu olacaktır. Burada R yerine dört koyduğumuzda onun dörtlü kombinasyonu olacak. E bunlar zaten kuvvetleri eşitleneceği için sadeleşecek. O halde bizim sabit terimimiz onun dörtlü kombinasyonu oluyor. iki eksi x kare üzeri altı ifadesinin açılımında ortadaki terim nedir diye soruyor. Ortadaki terimi bulmak için arkadaşlar formülümüz belliydi. iki n'in n'li kombinasyonu ile başlıyoruz. Burada iki n ne oluyor? altı oluyor. O zaman altının üçlü kombinasyonu çarpı iki üzeri altı eksi üç çarpı eksi x kare üzeri üç bize ortanca terimi verecektir. Ortadaki terim. Bunu da düzenlersek arkadaşlar altının üçlü kombinasyonu e, altı, beş, altı, beş, dört e, bölü üç, iki, bir yani yirmidir. Hesaplayabilirsiniz. Çarpı iki üzeri üç sekizdir. Çarpı eksi x karenin kübü de eksi x üzeri altıdır. O halde eksi yüz altmış x üzeri altı ortanca yani ortadaki terimi verecektir. beşinci dereceden kök üç artı iki üzeri yedi açılımında rasyonel terimlerin toplamı kaçtır? Rasyonel ne demek arkadaşlar? Kök dışına çıkabilen sayı demek. Yani burada köksüz olan sayıları bulmaya çalışacağız. Kök dışına çıkmış olan terimleri bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar şu söyleyeceğim şey kulağınıza küpe olsun. Eğer aradığınız terimin hangi terim olduğunu bilmiyorsanız N'in R'lisiyle başlayacaksınız. Yani diyeceksiniz ki o terim, aradığım terim baştan R artı birinci terim olsun diyeceksiniz. Burada baştan R artı birinci terim e, ne oluyor? Bizim aradığımız terimler oluyor. Yani rasyonel terimler oluyor. Şurada baştan ifadesini de ekleyelim. Baştan R artı birinci terim rasyonel terimler olsun. O halde yedinin R'lisiyle başlıyorsunuz. Çarpı beşinci dereceden kök üç üzeri yedi eksi R çarpı iki üzeri R oluyor arkadaşlar. Şimdi burada kök derecesinin yedi eksi R'yi sadeleştirebilmesi için, yani şöyle e, bir çalışma yapalım beraber arkadaşlar. Küp kök üç. Burada kuvvet ne olmalı ki sadeleşsin? Yani beş ile ne sadeleşir? Eğer burası beş olursa sadeleşir. O halde arkadaşlar R burada ne olacaktır? R burada iki olacaktır. Bir de arkadaşlar e, eğer burası sıfır olursa, yani beşinci dereceden kök üç üzeri sıfır nedir? birdir. Gene kök yok oluyor. O halde buranı, burayı sıfır yapan değer nedir? yedidir. R yerine yedi yazarsam sıfır olur. O halde R eşit iki, R eşit yedi için bu ifade nedir? Bir rasyonel sayıdır. Şimdi R'nin iki olması durumundaki terimi bulalım. yedinin ikilisi çarpı burada beşinci dereceden kök üç üzeri yedi eksi iki beş olacak çarpı iki üzeri iki. Bunu hesaplarsak arkadaşlar yedinin ikilisi yirmi birdir. Bunlar sadeleşecek, çarpı üç. E, iki üzeri iki de dörttür. Yani e, altmış üç ile dördü çarpacağız. altmış üç çarpı dört diyeceğiz. altmış üç ile dördün çarpımı da üç kere dört on iki. Elde var bir. E, yirmi dört yirmi beş. iki yüz elli iki olacak. Evet. İlk rasyonel terimimiz budur. Şimdi R yerine yedi yazarsak yedinin yedili kombinasyonu çarpı beşinci dereceden kök üç üzeri sıfır olacak. Çünkü yedi eksi yedi sıfırdır. Çarpı iki üzeri yedidir. yedinin yedilisi birdir arkadaşlar. beşinci dereceden kök üç de, e, kök üç üzeri sıfır da birdir. iki üzeri yedi de yüz yirmi sekizdir. O halde buradaki terim de yüz yirmi sekiz olacaktır. Şimdi iki tane rasyonel terim bulduk. Birisi iki yüz elli iki, diğeri de yüz yirmi sekizdir. Bunların toplamı da arkadaşlar yirmi sekiz ile iki yüz elli ikiyi toplarsak iki yüz seksen, üç yüz seksen sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. WhatsApp programıyla matematik, geometri sorularınızın fotoğrafını çekip gönderin. Video çözümlerini yapıp çözümleri size WhatsApp'tan göndereyim. Detaylı bilgi için sıfır beş yüz beş beş yüz doksan otuz üç altmış biri arayabilirsiniz.